Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. bir Kasım iki bin üçte ve devamında düzenlenen operasyonlarda Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu yirmi dört şüpheli gözaltına alınmıştı. Ardından cezaevine sevk edilerek tutuklu yargılanmalarına karar verilmişti. Söylemezsem Olmaz adlı televizyon programında suç örgütü soruşturması kapsamında tutuklu bulunan Dilan Polat'ın cezaevinde olmadığına yönelik iddiada bulunulması üzerine harekete geçti. Başsavcılık söz konusu iddiaya ilişkin halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan soruşturma başlattı. Gelini Zeynep Nazlı ve arkadaşlarını da yanına alan Arzu Sabancı Mardin'e gitti. Burada tarihi şehri gezerek güzelliklerini keşfeden gelin kaynana ilgi odağı oldu. Arzu Sabancı ile sosyal medyadan pozlarını paylaşan Nazlı Sabancı'ya ise yorum yağdı. Arzu Sabancı da gelinine kalp emojisi koyarak sevgisini göstermeyi ihmal etmedi. Kadir Doğulu'nun modacı kardeşi Kemal Doğulu sosyal medyadan eski menajeri Tolga'yı tehdit ve hakaret ettiği iddiasıyla hakim karşısına çıktı. İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi'ne görülen duruşmada savunma yapan Doğulu, tefeciler tarafından dükkanının basıldığını söyledi. Üzerine atılı suçu kabul ettiğini belirten Doğulu, söz konusu paylaşımı yapan benim. Benim bir dönem menajerliğimi yapan şahıs beni dolandırmıştır. Kendisinin benim dışında sponsorumu ve güzellik yarışmasındaki arkadaşlarımı dolandırdığını duydum. Ben de dolandırıldığım ve sektörde çalışmaya devam ettiğim için bana karşı bu eylemler nedeniyle sinirlendim. Onun yüzünden dükkanıma tefeciler basmıştı. Tefeciler kafama silah dayadılar şeklinde konuştu. Geçtiğimiz günlerde Galatasaray için bestelediği şampiyon marşını yayınlayarak sarı kırmızı taraftarların gönlünü fetheden Uzi, geçtiğimiz gün bir sahnesinde yaşadıklarıyla gündem oldu. Ünlü isim sahnedeyken bir izleyici Uzi'ye çakmak attı. Bu duruma çok sinirlenen Uzi, sakın bir daha görmeyeyim o çakmağı. Vallahi alırım seni buraya. Vallahi sıkıntı yaşatırım sana. Tamam? Diyerek tehditkar sözler savurdu. Konserdeki o görüntüler kısa sürede gündem oldu. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.